O zaman sen takıl, ben biraz dolanayım geleyim ya.
Git git dolan sen bir dolan.
Ben bir dolanayım.
Özlemiş. Sen tabii evet.
Aa! Arkadaşlar bu, bunlar inşallah birbirine bir şey yapmaz ya. <laughs>
Çok güzel olmuş.
Aa, ben nasıl olmuşum?
Sen normal.
Evet, doğru cevap.
Keller.
Öyle lakaplar yok.
Hangi şarkıyı çektim biliyor musun?
He.
Senden hayranım. Gözün hayranım.
Yarın üç yüz bin oluyorsun. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
üç yüz bin oluyor.
Evet.
Ee, şöyle düşünüyorum. üç yüz bin oluyor.
Evet. Hayatım. Abi çok eğlenceliyiz ya. Kaç? Gerçekten?
yirmi mi dedin sen az önce?
Ne bileyim.
yirmi falan derken on yediyim ben daha.
Oha, sen on yedi yaşında mısın?
He. Biliyorsun ki ben e, iki nokta iki oldum.
Evet.
Yanımda olduğun için teşekkür ederim.
Ne demek Feride, her zaman.
İyi ki varsın Celalov.
Sen de Feriha.
Gönlüme girdin ama son oldu yalancı gül sevemem. Bin kere geldin ama hiç oldu.